Serpil Hanım, çok teşekkürler.
Rica ediyorum.
Şimdi Tim Sektörler Konseyi üyesi Rüstem Çetinkaya'ya dönelim. Rüstem Bey, iyi günler diliyorum. Bu kadar yoğun gündemin içinde bir de şu konumuz var tabii. Avrupa'da artan vaka sayıları, sırf Avrupa değil Amerika'da da keza aynı şekilde ikinci dalga ile birlikte tabii merak edilen konu ihracat meselesi. Acaba bu 2021 yılında çok az bir süre kaldı. Rakamlar nasıl olacak? Kazanılan, kaybedilen pazarlar neler, nasıl öngörüyorsunuz bunu?
İyi yayınlar Zeliha Hanım, teşekkür ederim. Dediğiniz gibi biz ikinci dalga hususuna dikkatlice sektörler bakıyor ama Temmuz ayından beri ihracat verilerimiz aslında artmaya devam ediyor. Ekim ayına geldiğimizde Ekim ayında artış göstermeyen hiçbir sektörümüz yok. Toplamda %5.6'lık bir artış gösterdik. Fakat maalesef pandemi döneminden gelen toplam ihracattaki eksi düşüşler toplamda 10 aylığa baktığımız zaman eksi %9'luk bir toplam ihracatımızda düşüş gösteriyor. Haklısınız. Ekim ayına şöyle bir aylık bazda baktım hangi ülkelerde neler var diye. Baktığımızda Ekim ayında özellikle kapılarını daha fazla kapatan, kısıtlama yapan İngiltere'de %53'lük bir artış var Ekim ayında. Çok dikkat çekici bir artış olduğunu düşünüyorum bunun. Amerika'da %15, yine büyük pazarlarımızdan yani Euro bölgesine baktığımızda %9-10 civarında artışlar aylık bazda gerçekleştirdik. Fakat bir tek İtalya ve Hollanda'da eksi bir değere sahibiz aylık bazda. Peki ne olacak? İkinci dalga ne olacak diye baktığımızda ise tüm ülkeler aslında bir takım kısıtlamalar yapıyor. Kendi ülkemizde de organize sanayi bölgelerine baktığınız zaman bir takım mesai saatlerinde kısıtlamalar var ama sanayiye toplamda etkisi ilk dalgadaki kadar net olmayacak diye düşünüyoruz. Yani bir şekilde sanayi çarklarını çevirmeye, döndürmeye ve ihracat yapmaya devam edecektir. Hizmet sektörü daha fazla etkilenecektir diye düşünüyoruz. Dolayısıyla 2020 yılını baktığımızda %9'un biraz altına ama herhalde %5 seviyelerine çekebilmek pek mümkün gözükmüyor. Zaten son 2 ay kaldı. Biraz daha sezon sonu geldiği için de biraz hızımız belki kesilebilir ihracat anlamında tüm sektörlerde. Fakat 2020'yi işte 5-6 eksi olarak söylüyorum, 6-7 bandında bir yerde belki kapatabiliriz. 2021 ise aslında birçok sektöre baktığımızda 2020'de hedeflediğimiz yerlere tekrar geri gelebilir miyiz'i tartıştığımız bir ortam. Ben kendi sektörüm açısından da baktığımda yaklaşık olarak bizde de aynı oranlarda bir kayıp var. %-6'lık bir kaybımız var bizim de. 2021'de hedefimiz de bu -6'lık kaybı alıp 2020'deki pozisyonumuzu tekrar kazanıp belki de üzerine birkaç puan ekleyebilir miyiz şeklinde olacaktır.
Şimdi bir başka önemli konu tabii dünyanın ABD'deki seçimler. Her ne kadar mahkemelik olsa da bu seçimler sonuçta Biden önde götürdü ve yeterli delege sayısına ulaşmış durumda. Henüz resmi olarak ilan edilmedi ama Amerika-Türkiye ticaret ilişkileri açısından bu durumu nasıl yorumlayacaksınız?
Şimdi Amerikan ülke çıkarları biliyorsunuz uzun vadeli planlarla yapılan, bizim ülkemizde de öyle uzun vadeli planlarla yapılan işlerdir. Ülke menfaatlerinin aslında iki farklı adayın, yani iki farklı Cumhuriyetçi ya da Demokrat başkanın olmasının çok da büyük ticaret açısından farklılık olacağını düşünmüyorum. Hatırlarsanız Obama döneminde de bakıldığında işte üvey babasının köklerinin bir Müslüman kökenden olmasının pozitif bir etki yapılacağı düşünüyordu ama o dönemde de zaman zaman yaşadığımız gerginlikleri hatırlarsınız. Ya da iyi ilişkiler içerisinde olduğumuz Trump döneminde de zaman zaman işte bir Rahip Brunson örneğinde olduğu gibi yine gerildiğimiz zamanlar oldu. Ama öteki taraftan da bakıldığında Amerikan Ticaret Bakanı'nın Türkiye'ye gelip 100 milyar dolarlık bir ticaret hedefi koyduğunu da hatırlıyoruz. Dolayısıyla iki başkan açısından bakıldığında aslında birazcık belki de iş yapış şekilleri farklı olabilir diye düşünüyoruz. Temel olarak biraz daha diyalog ortamımız Sayın Cumhurbaşkanımızla Trump arasında daha net bir diyalog ortamı varken belki Biden'la birlikte biraz daha diplomatik bir seviyede seyredebilir. Ama sonuç itibariyle ticaret bunun dışında tutulmalı. Biz ticaret insanları olarak zaten bunu hep söylüyoruz. Amerika-Çin savaşına baktığımız zaman etkilerinin iki tarafı da negatif olduğunu aslında herkes anladı. Dolayısıyla siyasetle ticaret birbirinden ayrıldığı sürece, ki Amerika'da bizim için her zaman, Amerika Türkiye'yi her zaman ittifak içinde olduğu bir ülke olarak tanımlıyor. Dolayısıyla da biz o anlamda Amerika ile o Amerikan Ticaret Bakanı'nın koymuş olduğu 100 milyar dolarlık ihracat hedefi noktasından tekrardan biz ihracat insanları, biz sanayiciler olarak, iş adamları olarak bu noktadan tekrar devam edeceğine inanıyoruz.
Peki, çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bu arada bir son dakikaya da bakalım. Şöyle, Sanayi Bakanı Varank, sonuç ve istikrara odaklı ekonomi politikamız hız kesmeden sürecektir diyor. Bir de Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde kararlı, sonuç odaklı ve istikrara odaklanan ekonomi politikalarımız hız kesmeden devam edecek dedi Sanayi Bakanı Mustafa Varank. Diyelim ve biz 30 dakikayı sonlandıralım. Yarın sabah görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.